Merhaba, ben Özlem. Bir anne, bir eş, bir dinleyen, bazen de sadece kendim. Bugün Fısıltıdan Sohbeti'nin ilk gerçek bölümüyle birlikteyiz. Ve bu ilk bölümde size tek bir soruyla geliyorum. Aile nedir? Geçtiğimiz günlerde çocuğu olmayanlar aile değildir cümlesi yankılandı kulaklarımızda. Bu cümle içimi burktu. Çünkü biliyorum. Aile dediğimiz şey bazen sadece biyolojik bağlardan ibaret değildir. İki kişi, birbirine sırtını yaslamış, hayatı paylaşan iki insan. Belki de bir kadın ve kedisi. Bazen de bir çocuk ve anneannesi. Ya da bir baba, oğlu. İlkokul sıralarından günümüze uzanan bir dostluk. Kardeşlik belki. Aile bazen üç kişi olur, bazen beş. Ama bazen sadece bir kalpte yaşanır ve sayıların hiçbir önemi yoktur. Sosyoloji bize şunu öğretti. Aile sadece kan bağı değildir. Toplumsal olarak inşa edilmiş bir kurumdur. Yani zamanla değişebilir, şekil alabilir. Eskiye baktığımız zaman üç kuşak, dört kuşak bir arada yaşardı. Şimdi ise herkes kendi çekirdek yuvasında. Ama his değişmez. Ait olma hissiyatı, güvende hissetme arzusu, bir yere, bir kişiye benim ailem diyebilmek. Bir aile danışmanı ve sosyoloji mezunu olarak görüyorum ve duyuyorum ki çoğu insanın içinde biz aslında bir aileyiz ama kimse bizi öyle görmüyor haykırışı var. Ya da çocuğumuz yok diye insanlar evcil hayvanımıza takılıyor. Oysa biz üç kişilik bir aileyiz. Peki gerçekten aileyi dışarıdan bakan gözler mi tanımlar? Yoksa birlikte atan kalpler mi? Kendi hayatıma bakıyorum ve oğlum doğduğunda ailem büyüdü belki, evet, ama ondan önce de biz bir aileydik. Ben, eşim, kedilerimiz, birlikte kurduğumuz hayaller, birlikte üzüldüğümüz zamanlar, birlikte sustuğumuz zamanlarda da biz bir aileydik. Oğlumuz doğduktan sonra da bir aileyiz. Aile olmak sadece kan bağını değil ki, emek bağını, duygu bağını, beraber yaşanmışlığı içeriyor. Ama bazen aynı evi paylaşmak değil, aynı yaraları sarmak demektir aile olmak. Bugün size tek bir soru bırakmak istiyorum.
Siz kiminle aile gibi hissediyorsunuz? Aynı soyadı taşımasanız da, aynı evde oturmasanız da sizi duyan, sarıp sarmalayan, varlığınızda var olan biri var mı? Veya siz kimin için ailesiniz? Hiç düşünmüş müydünüz? Aile misiniz? Ve bu aileniz, bu sizin oluşturduğunuz aileniz kimlerden oluşuyor? Nelerden oluşuyor? Bu soruları düşünün bu hafta. Cevaplar bazen fısıltıyla gelir, bazen gözyaşlarıyla, bazen kocaman bir gülümsemeyle. Ve hatırlayın, aile rakam değildir. Aile sayılmaz, aile hissedilir. Aile her zaman hissedilir ve kalpten gelir. Ben Özlem. Birlikte bu sohbete eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde yine bir yudumluk sohbetle buluşmak üzere. Kendinize, birbirinize iyi bakın. Siz değerlisiniz ve bir ailesiniz.